Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu Üyesi Profesör Doktor Alper Şener, ciltte kızarıklık, döküntü ve kaşıntı gibi bozuklukların Omicron varyantının yaygın belirtileri arasına girdiğini söyledi. Şener, Kovid on dokuz salgınında tespit edilen her yeni varyantla birlikte farklı klinik tablolarla karşılaştık, dedi.
Varyantının Türkiye'de ve dünyada görülmesiyle birlikte artık ortaya çıkan her yeni varyantta, her yeni alt tipte farklı klinik tablolar ya da klinik tablolarda zenginleşme görmeye başladık. Son zamanlarda takip ettiğimiz hastalarda ağırlıklı olarak hiçbir solunum semptomu olmadan, yani öksürük, balgam, ateş, eklem ağrısı olmadan özellikle hastalığı atlatmış grupta, yani daha önce yakın zamanda kovid on dokuz enfeksiyonu atlatmış olan grupta sadece cilt döküntüsü, yani ciltte kızarıklık, kaşıntı ve tüm vücutta yaygın olarak basmakla solan ciltte kızarıklıklar görmeye başladık. Özellikle erişkin hasta grubunda bu bizim dikkatimizi çekmeye başladı. Omikron gibi klinik farklı varyantlarda farklı klinik tabloların görülmesi, salgının başından beri tabloların zenginleşmesi anlamından baktığımızda bizim için hekimler açısından ve klinisyenler açısından uyarı olması gerekiyor. Çünkü neden? Özellikle hastalığı atlatmış olan popülasyonda kanda bir miktar kan da antikor olduğu için virüsle yeniden karşı karşıya kaldıkları zaman antijen antikor kompleksleri bu ciltte alerjiyi andırır bir reaksiyon.